Merhaba, hoş geldiniz. Bu videoda anlatılan olay, gerçek bir hikayeye dayanmaktadır. Ancak, kişisel mahremiyeti korumak adına isimler ve bazı detaylar değiştirilmiştir. Şimdi, etkileyici hikayemize birlikte göz atalım. sekiz yaşındaki Zeynep, banyoda yere oturmuş, dizlerine kapanmış halde hıçkıra hıçkıra ağlıyordu. Annesi Emine, kızının iç burkan ağlama sesini duyunca hızla kapıya yöneldi ve endişeyle seslendi. Zeynep, ne oldu kızım? Neden ağlıyorsun? Duyuyor musun beni? Kapıyı açmaya çalıştı ama kilitliydi. Sesi daha da telaşlandı. Aç kapıyı Zeynep, buradayım canım, hadi aç. Zeynep, kapıyı yavaşça araladı. Emine, kızının yüzüne baktığında gözlerinin kıpkırmızı ve şişmiş olduğunu fark etti. Hemen diz çökerek onun göz hizasına geldi ve nazikçe sordu. Ne oldu yavrum? Söyle bana, canın mı acıyor? Zeynep, titreyen bir sesle ağlamaya devam ederek kısık bir sesle. Anne, canım çok yanıyor, çok acıyor, dedi. Emine bir an nefesi kesilmiş gibi oldu. Neresi acıyor kızım? Diye sordu panikle. Zeynep, gözlerini yere dikerek anne, tuvalete gidemiyorum, çok acıyor, diye fısıldadı. Emine, şokunu belli etmemeye çalışarak kızının yanına oturdu ve elini sımsıkı tuttu. Ne zamandır böyle hissediyorsun? Diye sordu. Zeynep, gözlerini kaçırarak bilmiyorum. Uzun zamandır. Ama sana söylemek istemedim. Seni üzmek istemedim anne, dedi. Annesinin gözleri doldu ama kızına daha fazla endişe hissettirmemek için güçlü durmaya çalıştı. Zeynep'i kucaklayarak kızım, senin sağlığından önemli hiçbir şey yok. Hemen doktora gidiyoruz. Merak etme, senin yanındayım dedi. Emine, hiç vakit kaybetmeden Zeynep'i hastaneye götürdü. Yolda zihninde bir fırtına kopuyordu. Ben kötü bir anne miyim? Daha önce fark etmeliydim. Nasıl anlamadım? Diye kendini sorguluyordu. Acil servise vardıklarında bekleme odasında oturmaları söylendi. Oda, sıra bekleyen insanlarla doluydu. Ama Emine'nin aklında sadece kızının sağlığı vardı. Zeynep'in elini tutarak onu rahatlatmaya çalıştı. Canım, şimdi nasıl hissediyorsun? Diye sordu. Zeynep, annesinin elini sıkıca tutarak hala çok acıyor anne, diye yanıtladı. Emine, kızına güven vermek için gülümsedi. Şunu bilmeni istiyorum canım. Bu senin suçun değil. Ne olursa olsun, her şeyi bana anlatabilirsin. Ben her zaman senin yanındayım. Ancak Zeynep konuşamadı. Sadece ağlamaya devam etti. Bekleme süresi sonsuz gibi gelmişti ama sonunda sıraları geldi ve doktorun odasına girdiler. Doktor, Zeynep'in elini nazikçe tutarak gülümsedi. Merhaba Zeynep, ben buradayım. Korkma, seni daha iyi hissettireceğiz, tamam mı?
Ancak Zeynep acıdan konuşamıyordu. Emine kendini çaresiz hissetti ama güçlü kalmaya çalışarak doktora döndü. Doktor bey, lütfen bir şey yapın. Kızım çok acı çekiyor. Doktor, Zeynep'i dikkatlice muayene etmeye başladı. Yüzündeki ifadeden bir şeylerin yolunda gitmediği belliydi. Doktor, endişeli bir ifadeyle Emine'ye döndü ve sordu. Zeynep'in belirtileri ne zaman başladı? Son günlerde fark ettiğiniz farklı bir durum oldu mu? Emine, şaşkın ve endişeli bir şekilde başını iki yana sallayarak cevap verdi. Hayır doktor bey, her şey normaldi. Bir anda böyle oldu. Ne olduğunu anlayamıyorum. Doktor, ek sorular sormaya devam etti. Bu sırada Zeynep'in bir eliyle karnını tuttuğunu fark etti. Hafifçe eğilip dikkatlice baktı ve "Hemem, görünüşe göre ağrı artık karnına da yayılmış. Belki durum düşündüğümüzden daha farklı bir şey olabilir." Emine, kızının alnına dokunarak onu teselli etmeye çalıştı. Korkma canım, doktor burada, seni iyileştirecek. Çok yakında eve döneceğiz ve her şey yoluna girecek. Doktor, hafifçe gülümseyerek güven verici bir ses tonuyla, "Elimizden geleni yapacağız, endişelenmeyin," dedi. Ardından daha detaylı bir muayeneye başladı. Emine, doktorun yüzündeki ifadeyi dikkatle takip ediyordu. İçinde kötü bir his vardı. Kötü bir haber duymaktan korkuyordu. Bir süre sonra doktor, derin bir nefes aldı ve Emine'ye dönerek, "Sizinle özel olarak konuşmam gerek. Buyurun, benimle gelin." Emine'nin yüreği sıkıştı ama sakin kalmaya çalışarak, doktorun peşinden odanın yanındaki küçük bir görüşme alanına geçti. Doktor, ciddi ama nazik bir ses tonuyla konuşmaya başladı. Hanımefendi, lütfen sakin olun ve bizimle tamamen dürüst olun. Vereceğiniz her bilgi, kızınızın teşhisinde çok önemli olabilir. Emine endişeyle başını salladı. Elbette doktor bey, ne biliyorsam anlatırım. Doktor, güven verici bir şekilde gülümseyerek, "Burada sizi yargılamak için değil, sadece çözüm bulmak için varız. Önemli olan Zeynep'in sağlığı," dedi ve sonra doğrudan sordu. Eşiniz var mı? Emine başını iki yana salladı. Hayır, uzun zamandır yalnızım. Doktor devam etti. Peki, hayatınızda şu an biri var mı? Emine biraz çekinerek, "Hayır, kimse yok," diye yanıtladı. Doktorun yüzü ciddileşti. Derin bir nefes alarak sordu. Ailenizle mi yaşıyorsunuz, yoksa başka biriyle mi? Emine, hayır, sadece Zeynep'le yaşıyorum. Evde başka kimse yok. Bazen bir iki arkadaşım gelir ama çok nadirdir, diye açıkladı. Doktor, kaşlarını hafifçe kaldırarak, "Kızınızı bu arkadaşlarınızla yalnız bırakıyor musunuz?" diye sordu. Emine hemen itiraz etti. Hayır doktor bey, kimseye emanet etmem. Zeynep'le sadece ben ilgileniyorum.
Doktor, daha ciddi bir ifadeyle devam etti. Çalışıyor musunuz? Emine başını sallayarak. Evet, bir temizlik firmasında çalışıyorum. Saatlik ücret alıyorum. Doktor tekrar sordu. Peki, işe gittiğinizde kızınızı kime bırakıyorsunuz? Emine bir an duraksadı. Yüzü kızardı ve mahcup bir ses tonuyla. Açıkçası, bir bakıcı tutacak maddi gücüm yok. O yüzden evde yalnız kalıyor. Ona yemek bırakıyorum ve ne yapması gerektiğini anlatıyorum, dedi. Doktor, kaşlarını çatarak dikkatle onu dinledi ama tarafsız bir şekilde devam etti. Hanımefendi, burada sizi yargılamak gibi bir niyetim yok. Benim amacım, kızınızın yaşadığı bu sağlık sorununun sebebini anlamak. Yaşadığı ortamı bilmem gerekiyor. Ardından biraz daha sert bir tonla sordu. Kızınızın herhangi biri tarafından zarar görmüş olabileceğini düşünüyor musunuz? Emine, şok içinde nefesini tuttu ve irkilerek. Asla! Kimse ona zarar veremez. Ama, olabilir mi? Biri ona bir şey yapmış olabilir mi? Diye kekeledi. Doktor, hızlı bir şekilde. Şu an kesin bir şey söyleyemem. Ancak şunu bilin ki, insan bedeni yaşadığı her şeyi anlatır. Eğer kızınıza zarar veren biri olduysa, yapılan testler bunu mutlaka gösterecektir, dedi. Tıbbi ekip, gerekli tüm testleri yaptı. Sonuçlar çıkınca doktor, Emine'ye dönerek, şimdilik herhangi bir fiziksel zarar belirtisi yok. Ancak daha fazla test yapmamız gerekiyor. Doktor, Zeynep'e dikkatlice baktıktan sonra Emine'ye döndü ve, sizi şimdi çocuk hastalıkları konusunda uzman bir kadın doğum doktoruna yönlendireceğim. Kendisi bölüm başkanı ve daha detaylı testler yaparak her şeyin yolunda olup olmadığını anlamamıza yardımcı olacak. Emine, hem rahatlamış hem de daha da endişelenmişti. Bir an duraksayarak sordu. Doktor bey, sizce ciddi bir durum mu? Doktor hafifçe iç çekerek. Şu an için bir şey söylemek için erken. Ama sizin güçlü olmanız gerekiyor. Kızınız iyi olacak, merak etmeyin, dedi. Emine beklerken, aklında bin bir türlü soru vardı. Acaba bir şeyleri gözden mi kaçırdım? İyi bir anne değil miyim? Nasıl fark etmedim? Diye kendini sorgulamaya başladı. Bu sırada Zeynep sessizce annesinin elini tutuyordu. Küçük elleri, yaşadığı karmaşanın içinde annesinden güven bekliyordu. Kadın doğum uzmanı, Zeynep'i büyük bir titizlikle muayene etti. Fakat, çocuğun yaşadığı ağrıyı açıklayacak somut bir sebep bulamadı. Bunun üzerine, daha fazla test yapılmasına karar verildi. Kan ve idrar tahlilleri istendi. Ayrıca röntgen çekilerek iç organlarında bir sorun olup olmadığı araştırılacaktı. Bu süreçte, hastanedeki psikolog ekibi de Emine ve Zeynep ile ilgilenmeye başladı. Küçük kıza nazikçe sorular sorarak ona yardımcı olmaya çalıştılar. Ancak hiçbir belirti, Zeynep'in kötü bir muameleye maruz kaldığını göstermiyordu.
Tüm ekip bir araya gelerek değerlendirme yaptığında, doktorlardan biri Emine'ye dönerek, "Hanımefendi, kızınızı birkaç gün daha burada gözetim altında tutmamız gerekiyor. Onun en iyi şekilde bakım aldığından emin olmalıyız," dedi. Emine içi sıkışarak başını salladı. "Tabii ki, ben sadece onun iyi olmasını istiyorum. Umarım bir an önce sorunun ne olduğunu bulabilirsiniz." Ancak hafta sonu boyunca hastanede bazı hemşireler kendi aralarında Zeynep'in durumu hakkında konuşmaya başladılar. Bir hemşire yanındaki arkadaşına eğilerek, "Bence çocuk ciddi bir idrar yolu enfeksiyonu geçiriyor. Duyduğuma göre annesi onu evde uzun süre yalnız bırakıyormuş," dedi. Diğer hemşire ise düşünceli bir ifadeyle, "Bence olay bundan daha ciddi olabilir. Annesi hakkında bazı söylentiler duydum. Özel hayatındaki bazı şeyler kızını da etkilemiş olabilir," diye fısıldadı. Ancak doktorlar, tüm dedikodulara kulak asmadan, tamamen tıbbi bir yaklaşım ile Zeynep'in durumunu çözmeye odaklanmaya devam ettiler. Pazartesi sabahı geldiğinde, Emine artık beklemekten sabrı taşmış halde hastane müdürünün kapısını çaldı. İçeri girerek, sesi titreyen bir şekilde, "Müdür bey, lütfen, kızımın nesi olduğunu bilmek istiyorum. Günlerdir acı çekiyor ama kimse bana net bir şey söylemiyor," dedi. Müdür, sakin bir ses tonuyla, "Hanımefendi, sizi anlıyoruz. Emin olun, şu ana kadar yapılabilecek tüm testleri yaptık. Şu an için tüm sonuçlar normal görünüyor. Ancak net bir teşhis koyabilmemiz için daha fazla zamana ihtiyacımız var," diye yanıtladı. Emine, sabırsızca, "Ama kızım sürekli acı çekiyor. Daha ne kadar bekleyeceğiz? Burada öylece oturup onun ağrı içinde kıvranmasını mı izleyelim?" diye çıkıştı. Müdür, anlayışlı ama kararlı bir ses tonuyla, "Sizi anlıyoruz ama hastanemizde bir hastaya sebebi belli olmadan rastgele ilaç vermek gibi bir uygulama yapamayız. Bu çok tehlikeli olabilir." Emine derin bir nefes aldı. Gözleri dolmuştu. "Eğer burada bir çözüm bulamazsak, kızı alıp eve götüreceğim. Ona ben bakarım." Ancak müdür bir anda sertleşti. "Bunu yapamazsınız hanımefendi. Zeynep'in durumu hala tam olarak belirlenmedi. Eğer hastaneden erken çıkarmak isterseniz, bunun tüm sorumluluğunu üzerinize almanız gerekir. Bu durumda, resmi bir belge imzalayarak hastanenin tüm yasal yükümlülüklerden muaf olduğunu kabul etmelisiniz." Emine, öfkeyle, "Kızım her zaman benim sorumluluğumdaydı ve öyle de olacak. Ama burada acı çekmeye devam etmesine izin veremem," diye bağırdı. Müdür, sesini biraz yumuşatarak, "Eğer çocuğunuzu alıp götürmeye karar verirseniz, sosyal hizmetler ekibi evinize gelip, uygun koşullarda bakım aldığından emin olmak zorunda kalacak.
Emine, sinirle, "Gelsinler. Gizleyecek bir şeyim yok. Ama artık kızımın acı çekmesine dayanamıyorum," dedi. Emine, derin bir nefes alarak hastane odasına döndü. Küçük Zeynep, annesinin gözlerinin içine baktı ve titrek bir sesle, "Anne, ne zaman eve gideceğiz?" diye sordu. Emine, kızını kollarına aldı ve şefkatle, "Çok yakında canım, çok yakında. Seni iyileştirmek için elimden gelen her şeyi yapacağım," diye fısıldadı. Müdür, ciddiyetle Emine'ye döndü ve uyardı. "Eğer Zeynep'i hastaneden çıkarmaya karar verirseniz, sosyal hizmet ekibi evinize gelerek çocuğun gerekli bakımı alıp almadığını kontrol edecek." Emine ise kararlı bir şekilde, "Buyursunlar. Benim saklayacak bir şeyim yok. Tek istediğim kızımın acılarının bitmesi," dedi. Ardından kızının odasına döndü. Yatağının kenarına oturdu ve elini sımsıkı tuttu. Küçük Zeynep, bitkin bir sesle sordu. "Anne, ne zaman eve döneceğiz?" Emine, onu kollarına alarak "Çok yakında canım, seni iyi etmek için elimden geleni yapacağım," dedi. Sonunda, Emine tüm yasal sorumluluğu üzerine alarak hastaneye ait belgeleri imzaladı. Hastane artık hiçbir sorumluluk taşımıyordu. Emine, kızını alıp eve götürdü. Ancak gece, Zeynep için oldukça zor geçti. Ağrıları dinmek bilmiyordu. Sürekli karnını tutuyor. "Anne, sadece yüzüstü yatarsam biraz rahatlıyorum," diyordu. Ancak durum giderek kötüleşti. Zeynep artık göğsünde de ağrı hissetmeye başlamıştı. Ateşi hızla yükseliyordu. Emine kendini çaresiz ve öfkeli hissediyordu. Hastaneler hiçbir şey yapmadı. Başka çare bulmalıyım, diye düşündü. Bir komşusunun önerisiyle, geleneksel şifacılığıyla bilinen yaşlı bir kadına gitmeye karar verdi. Belki de modern tıbbın çözemediği bir şeydir, diye iç geçirdi. Ertesi gün, Emine ve Zeynep, şehir dışında yaşayan bu yaşlı kadının evine gittiler. Kapıyı açan kadın, sert bakışları ve gizemli gülümsemesiyle onları içeri davet etti. "Eğer iyileşmek istiyorsanız, önce ayakkabılarınızı çıkarın. Yeryüzüyle bağlantıya geçmelisiniz." Emine, Zeynep'e baktı ve hafifçe başını sallayarak "Tamam, ne gerekiyorsa yapalım," dedi. Ayakkabılarını çıkarıp, mum ışıklarıyla aydınlatılmış loş odaya girdiler. Şifacı kadın, küçük bir tütsü yaktı ve "Bu sadece bitkisel duman, korkma yavrum. Derin bir nefes al, rahatla. Allah'ın izniyle şifalanacaksın," dedi. Bir süre sonra, kadın içeri bitki çayından oluşan bir fincan getirdi. "Bu özel bir karışım. İçtiğinde içindeki kötü enerjilerden arınacaksın.
Zeynep, annesine kaygılı gözlerle baktı. Emine ise gülümseyerek, "Hadi kızım, iç. İyi olacaksın inşallah," dedi. Zeynep, çayın yarısını içti. Şifacı, diğer yarısını ise gargara yaparak ağzında çalkalamasını söyledi. Küçük kız, biraz tereddüt etse de denileni yaptı. Şifacı, ciddi bir ses tonuyla, "Artık iyileşme sürecine girdik. Kızın tam anlamıyla toparlanana kadar birkaç gün dinlenmeli ve huzur içinde kalmalı," dedi. Emine ve Zeynep eve döndüğünde, içlerinde bir umut vardı ama aynı zamanda belirsiz bir korku da hissediyorlardı. Emine, kızını yatağına yatırırken saçlarını okşadı ve "Canım kızım, senin için elimden geleni yapıyorum. Allah'tan şifa dile. O her şeye kadirdir," dedi. Zeynep, yorgun ama umutlu bir şekilde, "Seni seviyorum anne. Umarım gerçekten iyileşirim," dedi. Ertesi gün, şifacı tekrar bir ilaç hazırlayıp Emine'ye verdi. "Bu bitkisel çayı her gün içir. Eğer ağrısı artarsa, birkaç damlasını da cildine sür. Temizlenmesine yardımcı olacak," dedi. Ardından, küçük bir kese içinde bazı otlar verdi. "Bunları da yastığının altına koy. Kötü enerjiler uzak dursun." Zeynep, keseyi elinde tutarak annesine baktı. Emine, kızının yüzündeki umudu görünce, "Hadi bakalım, her şey senin iyiliğin için," dedi. Şifacı kadın, Zeynep'e bakarak hafifçe gülümsedi. Ardından Emine'ye döndü ve güven verici bir sesle, "Endişelenme, kızın için en iyisini yapıyorum. Şimdi üç gün boyunca dinlenmeli, fazla hareket etmemeli ve zihnini boşaltmalı," dedi. Zeynep, yorgun ama nazik bir sesle "Teşekkür ederim," diye fısıldadı. Şifacı, Zeynep'in omzuna hafifçe dokunarak, "Güçlü ol kızım, iyileşeceksin inşallah," dedi. Emine ve Zeynep, eve döndüklerinde küçük kız oldukça bitkin görünüyordu. Ama yüzünde hafif bir gülümseme vardı. Annesi ona sevgiyle baktı ve "Şimdi nasıl hissediyorsun yavrum?" diye sordu. Zeynep hafifçe gülümsedi. "Ağrım hala var anne ama ilginç bir deneyimdi." Emine hafifçe güldü. "Öyleyse doğru yolda olabiliriz. İnşallah yakında iyileşeceksin," dedi. Bir süre sonra Zeynep banyoya gidip yüzünü yıkamak istedi. Ancak birkaç saniye sonra içeriden korku dolu bir çığlık yükseldi. "Anne! Allah'ım! Böyle bir şeyi daha önce hiç görmedim." Emine paniğe kapılarak hızla banyoya koştu. Kapıyı açtığında gördüğü manzara karşısında donup kaldı. Lavabo, yer ve Zeynep'in pijamaları kan içindeydi. Küçük kız, titreyerek duvara yaslanmış ağlıyordu. Zeynep'in sesi titriyordu. "Anne! İçimdeki şey çıktı. Çok korkuyorum."
Emine şok içindeydi ama kızını daha fazla korkutmamak için kendini toparlamaya çalıştı. Küçük kızını kollarına aldı ve sıkıca sarıldı. Korkma kızım, ben buradayım. Sana hiçbir şey olmayacak. Hemen hastaneye gidiyoruz. Hızla hastaneye gitmek için evraklarını ve önceki test sonuçlarını bir çantaya koydu. Zeynep'i kucaklayarak evden çıktı ve bu kez farklı bir hastaneye gitmeye karar verdi. Acil servise vardıklarında hemşireler Zeynep'in durumunu görünce hemen müdahale etti. Küçük kız hızla yoğun bakım ünitesine alındı. Doktorlar onun etrafını sararak muayene etmeye başladı. Zeynep, ağrı içinde kıvranırken arada bir fısıldıyordu. Anne, içimden kötü bir şey çıktı. O çok kötüydü. Doktorlardan biri, meslektaşlarına dönerek alçak sesle konuştu. Bu sadece tıbbi bir vaka değil. Burada psikolojik ya da sosyal faktörler de olabilir. Yetkililere haber vermeliyiz. Bunun üzerine hastane yönetimi, hem sosyal hizmetleri hem de adli makamları bilgilendirme kararı aldı. Zeynep'in yaşadığı durumu anlamak ve Emine'nin çocuğuna sağlıklı bir ortam sağlayıp sağlayamadığını araştırmak için bir soruşturma başlatıldı. Bu sırada doktorlar Zeynep'in teşhisini koyabilmek için farklı bir uzmana danışmaya karar verdiler. Bir endokrinoloji, hormonal hastalıklar uzmanı çağrıldı. Uzman doktor, Zeynep'i dikkatlice muayene ettikten sonra Emine'ye dönerek, "Hanımefendi, ben çocuğunuzun durumunu inceleyen doktorum. Sizinle özel olarak konuşmam gerekiyor." Emine, nefesini tutarak oturdu ve doktorun söylediklerini dikkatle dinlemeye başladı. "Doktor bey, lütfen bana kızımın başına ne geldiğini söyleyin. Durumu çok mu kötü?" diye sordu endişeyle. Doktor, önce derin bir nefes aldı ve sakin bir sesle konuşmaya başladı. "Size cevap vermeden önce, öncelikle Zeynep'in günlük yaşamı hakkında biraz daha bilgi edinmem gerekiyor. Bana kızınızın rutinini anlatabilir misiniz?" Emine, duraksayarak. O da diğer çocuklar gibi. Okula gider, gelir, bazen biraz televizyon izler. Çok farklı bir durumu yok, dedi. Doktor, kaşlarını hafifçe çatarak başka bir soru sordu. Peki, yaşı için normal olmayan herhangi bir davranış fark ettiniz mi? Örneğin, aşırı makyaj yapma isteği, büyükler gibi konuşma ya da yaşıtlarından farklı bir ilgi alanı. Emine bir an düşündü ve hayır, pek sayılmaz. Bazen okul gösterileri için ona hafif makyaj yaparım ama bunun dışında bir şey yok, diye yanıtladı. Doktor, notlarını aldıktan sonra ciddi bir ifadeyle Emine'ye baktı. Şu an için en büyük şüphemiz, Zeynep'in yaşıtlarından çok daha erken bir dönemde ergenliğe girmesi olabilir. Ancak kesin konuşmak için daha fazla test yapmamız gerekiyor. Emine'nin gözleri büyüdü. Ne? Erken ergenlik mi? Bu ne anlama geliyor? Bunun sebebi ne olabilir?
Doktor, derin bir nefes alarak Emine'ye sordu. Zeynep'in beslenme düzeni nasıl? Dengeli bir şekilde sebze, meyve ve lifli gıdalar tüketiyor mu? Emine biraz tereddütle. Sanırım dengeli beslenmeye çalışıyoruz. Fast food veya abur cubur çok fazla tüketmemeye özen gösteriyorum. Ama doktor hanım, lütfen açıkça söyleyin. Bir sorun mu var? Diye sordu. Doktor, hafifçe başını sallayarak ciddi bir ses tonuyla konuşmaya başladı. Zeynep, tıp literatüründe erken menarş olarak bilinen erken regl olma durumu yaşıyor. Yani beklenenden çok daha erken bir yaşta ergenlik belirtileri gösteriyor. Bu, çocuklarda çok nadir görülen bir durum. Emine'nin gözleri büyüdü. Ne? Erken regl mi? Bu ne anlama geliyor? Bunun sebebi ne olabilir? Diye şaşkınlıkla sordu. Doktor, sakin bir şekilde açıklamaya devam etti. Erken ergenlik, birçok faktörden kaynaklanabilir. Bunların başında yüksek yağlı ve işlenmiş gıdalarla beslenme gelir. Ayrıca, çocukların küçük yaşta yetişkinlere yönelik içeriklere maruz kalması, çevresel faktörler ve bazı kimyasal maddeler de etkili olabilir. Örneğin, plastik ürünlerde bulunan bazı kimyasallar, bisfenol A ve fitalatlar, hormon dengesini bozarak bu süreci hızlandırabilir. Emine, kendini çaresiz hissederek, "Peki, kızımı bu durumdan nasıl koruyabilirim? Onun için ne yapabilirim?" diye sordu. Doktor, net bir şekilde yanıtladı. Öncelikle, Zeynep için sağlıklı ve dengeli bir yaşam ortamı oluşturmalısınız. Beslenmesini mümkün olduğunca doğal ve sağlıklı tutun. Hazır gıdalardan, aşırı yağlı yiyeceklerden kaçının. Ayrıca, yaşına uygun olmayan içeriklerden uzak durmasını sağlayın. Çocukların erken yaşta sosyal medyada veya televizyonda olgun içeriklere maruz kalması da ergenlik sürecini hızlandırabiliyor. Biz de burada tıbbi anlamda ona destek olacağız. Hem fiziksel hem de psikolojik sağlığını korumak için elimizden geleni yapacağız. Emine, kızının küçük ellerini tuttu ve sevgiyle, "Korkma yavrum, ben yanındayım. Sana yardım etmek için elimden gelen her şeyi yapacağım," dedi. Zeynep, gözleri hafifçe yaşlarla dolu halde annesine sarıldı. "Seni çok seviyorum anne," diye fısıldadı. Emine de gözleri dolarak, "Ben de seni çok seviyorum, canım kızım," dedi. Doktor, Emine'ye hafif bir gülümsemeyle bakarak devam etti. "Sizi yargılamak gibi bir niyetim yok. Elbette her ebeveyn elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışır. Ama modern dünyada çocuklar, ne yazık ki, yetişkinlerin dünyasına daha erken dahil olmaya zorlanıyor. Sosyal medya, televizyon, çevresel faktörler. Bunların hepsi çocukların gelişimini etkiliyor. Sizin göreviniz, Zeynep'in masumiyetini ve sağlığını koruyarak onun yaşına uygun bir ortamda büyümesini sağlamak.
Emine, derin bir nefes aldı. Bir yandan şaşkındı ama bir yandan da doktorun söyledikleri ona yol göstermişti. Sanırım gerçekten farkında olmadan bazı şeyleri gözden kaçırmışım diye düşündü. Doktora minnettarlıkla bakarak, "Teşekkür ederim doktor hanım. Bu konuşma benim için çok önemliydi. Allah'a şükür ki kızıma artık daha bilinçli bir şekilde destek olabileceğim," dedi. Sevgili izleyiciler, bugünkü hikayemiz burada sona eriyor. Siz daha önce böyle bir durum duymuş muydunuz? Çocukların yetiştirilme tarzı ve çevresel faktörlerin gelişimleri üzerindeki etkileri hakkında ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Bu hikayeyi çevrenizdeki ebeveynlerle paylaşarak onların da bilinçlenmesine katkıda bulunabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup bildirimleri açarak yeni hikayelerden haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın.